Ekranların sevilerek izlenen dizisi Teşkilat'ta bu hafta bizleri yeni maceralar bekliyor. Ejder'in ortaya çıkması sonrasında ortalık adeta savaş alanına dönecek. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz gibi Altay ile Ejder Savaşı gerçekten başlayacak. Diziye hızlı bir giriş yapan Erkan Petekkaya ilk olarak Tufan ile iş yaptıktan sonra Kraliçe'ye gider. Altay ve babasına saldırı düzenleyen Ejder, Kraliçe'ye kendisiyle iş yapması için tehditler savurur. Tabi bu durum Kraliçe'nin hoşuna gidecek ve onunla çalışacak. Çünkü ortadan kaldırmak istediği kişi Altay Yalçındağ. Sürekli olarak planlarını bozduğu için Altay'a yönelik saldırılarını arttıracak. Selen'i de kendi tarafına çeken kraliçe suikast düzenlemek isteyecek. Selen'in ise yaptığı hatadan ne zaman döneceği konusunda iki üç bölüm sonra sürprizler göreceğiz. Altay durumu öğrenince Selen ile yüzleşecek. Bu andan sonra Selen ile Altay arasında soğuk rüzgarlar esmiş olsa da durum kısa süre içerisinde düzelecek. Ancak Selen'in teşkilattan uzaklaştırılacağını belirtelim. Yeni bölümde en çok merak edilen Korkut olayı ise sürpriz olacak. Korkut, Suat'ı vurarak başkan ile ters düşecek. Ancak masadaki görevi olduğu için masanın başına geçerek görevine devam edecek. Ejder'in yakın zamanda Korkut ve Hamdi ile karşı karşıya gelip tehditlerini göreceğiz. Sürprizlerle dolu yeni bölüm pazar akşamı yayında olacak. Yeni bölüm hakkında beklentileriniz nedir? Sizce Korkut mu yoksa Altay sahneleri mi daha ilgi çekici?